Kalabalık olsun.
Tamam. Aydın İncirliova Sandıklı Köyü'nde Mahir Yılmaz abinin düğünü. Arnavut düğünü. Bayrak asıldı. Evet, bayrak asımı var bugün. Ramazan abi, el salla. Video çekiyorum. Düğün mübarek olsun. Şahip abi falan var. Ahmet abi. Ne haber Ahmet abi, iyi misin?
İyi, iyi.
Allah iyilik versin. Ferhat amca kolay gelsin. Silah atmayacak mısın silah?
Yasak.
Ha?
Yasak.
Yasak mı? Ha.